Herkese selamun aleyküm değerli izleyiciler. Burada taş yığma bir tümülüsümüz var. Biz burada bir tanesinde ölçümü yaptık. Sizlere bilgi amaçlı göstermek adına. Hemen şu karşıdakini de gösterebilirsen. Bir tane de karşıda var. Taş yığma tümülüs.
Burası Dromos tipi bir tümülüs. Biliyorsunuz çoğu videomda bahsetmişimdir. Her yapılar aynı olmaz. Lakin birbirlerine benzerlik taşıyabilirler. Toprak yığma tümülüsler olduğu gibi aynı şekilde de taş yığma tümülüsler olur. Lakin buradaki taş yığma tümülüs büyük bir tümülüs. 6 ila 8 metre arası bir derinliği var tahminen aldığımız verilerde. Şu kısımda biraz önce gördünüz. Giriş olan, tünel olan kısmı. Özellikle antik medeniyette, mitolojilerde ruhunun anısına belli takım yapılan uygulamalar vardır. Bunlardan bir tanesi de ağaç dikmek. Hala da birçok gelenekte yapılan anıt mezarlara ağaç dikilir. Hatta şu anda da gül, çiçek vesaire mezarlara dikiliyor. Birçok gelenek birbirine benzerlik taşıyor. Bu da aynı şekilde diğer taraftaki tümülüs de aynı şekilde dikilen bir anıt ağacı var burada. Bu ağaçlar susuzluğa dayanıklı olduklarından dolayı, bir de susuz olduklarından dolayı, ayrıyeten meşe cinsi olduğundan dolayı da çok geç büyüyen ağaç türleri ve yüzyıllar, bin yıllarca bu şekilde kurumadan suya dayanıklı olduğu için kalabiliyor. Yapısını da göstereyim şöyle. Biraz sonra uzaktan da tümülüsü sizlere göstereceğim. Alt yaylım kısımlarını şöyle güzelce bir çekelim kameramızla. Burada bizim tespitimize göre iki tane oda. Şu kısımda da bir tane küp benzeri bir yapı olduğunu biz aldığımız verilerden anlayabiliyoruz. Şu kısımda malzeme veriyor. Ağacın diğer kısmında da malzeme veriyor. Ama altın mı, gümüş mü? Burasını Allah bilir değerli izleyiciler.
Çubuklarla ölçüm yaparken her zaman için acele etmeyin. Yani sağlam veriler almak için çubukların yönlerini, hareketlerini ne kadar iyi takip ederseniz dilinden o kadar iyi anlarsınız. Çünkü doğru tutuş olduğu zaman doğru kullanım ve doğru nokta, doğru bölge olduğu zaman zaten sonuç alanları kanalda görüyorsunuz. Allah razı olsun bu arada o buluş yapanlar, Yılmaz Usta biz bunu bulduk, senin çubuklarla, tüplü alan taramayla deyip destek olarak atıp WhatsApp'ıma kanalda paylaş, çubukların iş yaptığını görsün insanlar diye o buluş yapan vatandaşlardan Allah razı olsun. Teşekkürlerimi sunuyorum tekrar tekrar o vatandaşlara. Değerli izleyiciler, tümülüslerde genellikle düz araziler üzerine yapılan veya genellikle diyorum, yani herhangi bir yere de yapılabilir. Ama Anadolu'da veya başka bölgelerde rastlanılan yapılara baktığımız zaman tümülüs şekillerine genellikle düz araziler ve zirve olan, düz olan yerlerde. Burası da zaten gördüğünüz gibi arazi anlattığım şekle birebir uyuyor. Bir tane de orada var tümülüs. Oranın ölçümünü almadık. Burayı bilgi amaçlı ben sizlere paylaşmak istedim. Yapı olarak zaten burası oradan daha da büyük. Şöyle uzaktan da çekelim. Etrafına istersen dolaş şöyle sana zahmet. Uzaktan da yapıyı. Tümülüslerin tümülüs olduğu yapısı itibariyle zaten anlaşılıyor değerli izleyiciler.
yığmadır. Bu taş yığma da olabilir, toprak yığma da olabilir. Bazı tümülüslerin yığmalarının içerisinde çanak çömlek parçaları olabilir, bazılarında olmaz. Çünkü neden? Bazıları kendi yaşadıkları bölgedeki toprağı kazıp o tümülüsü yığma yaptıkları için kullandıkları çanak çömlek parçaları çıkabilir içinden. Ama bazılarından da çıkmayabiliyor. Tümülüslerin yapılışları genellikle oval bir şekilde olur. Bazıları zaman itibariyle uzun yıllar ve yağan yağışlar itibariyle yaygınlaşır etrafa. Böyle kenar kısımları aşağı doğru inme yapar, çökme yapar veya aşınma yapabilir. Ama yapısı itibariyle ovallığından bunun tümülüs olduğunu, dolgusundan tümülüs olduğunu çok rahat bir şekilde anlarız. Zaten doğal olan yapılarda doğal kayaçlar, doğal kayalar veya toprak yapısı da farklı olur. Hem sert olur, hem işlenmemiş olur. Toprağın katmanları bozulmamış olur. Aynı zamanda zaten doğal kayaçlar gözükebilir. Ama toprak yapısından veya taşlarından bunları çok rahat bir şekilde yapısı itibariyle bunu anlamak çok kolay, çok mümkün. Tümülüslerin girişleri nerede olacağı, ne tarafta olacağı hiç belli olmuyor. Lakin her ne kadar antik mitolojideki inançlara göre güneşin doğumuyla batımıyla alakalı olsa da bu arazinin yapısına göre veya o an o bölgede nerede yaşıyorlarsa o yaşadıkları yer tarafına doğru giriş kısmı da yapıldı. Kanılar, kanıtlar, bulgular, bilgiler arasındadır. Mantık olarak da o şekilde olur zaten. Çünkü diyelim karşıda bir köy var veya bir hanedarlık var. Orada yaşıyorlar. Tümülüsü buraya yaptılar. Girişi de kendilerine bakacak şekilde yapabiliyorlardı. Değerli izleyiciler, saygılar, Allah'a emanet olun.